Hoş geldiniz. Sen de söyle aşkım.
Hoş geldiniz.
Devam ki. Nasıl gidiyor? Bizim çok güzel gidiyor, şu ana kadar gitmiyor. Hayır. Öyle bir video çektik ki.
Gitmiyor çünkü daha demin kustuk birazcık.
Allah kahretmesin.
O yüzden güzel gitmiyor.
Bugün birbirimizi ne kadar tanıyoruz videosu çekeceğiz. Ben bu videoları çok seviyorum ama bu seferki <laughs> videoda krema var.
Ve plastik tabak.
Birbirimize sorular soracağız kendimizle alakalı ve bilmek zorundayız. Eğer bilemezsek doğru yanlış şeklinde hiçbir şey söylemiyoruz. Yanlışsa birbirimizin suratına krema <laughs> yapıştıracağız.
Krem şantiyi pat diye vuracağız.
Aynen öyle.
Çilem bunun için çok heyecanlı.
İstiyorum. Bu tabağı da Melis'in suratına özel seçtim.
Evet. Gerçekten marketteyken tabaklara bakarken aldı ve suratıma göre oluyor mu diye baktı ve tamam dedi, bu uygun, bunu alıyorum.
Yani işimi şansa bırakmak istemem biliyorsun. Melis'in kanalında riskli sorular sorduk birbirimize. Eğer bilemediysek iğrenç şeylerden yedik ve kustuk. O video için de Melis'in kanalına gidebilirsiniz bu videodan sonra. O zaman isterseniz daha fazla uzatmayalım. Olayı anladık. Başlayalım hep beraber.
Başlayalım.
Başlayalım mı? Let's go.
Bakayım senin suratın oluyor mu?
Oo çok iyi.
Yeterli mi?
Hayır. <laughs>
Dur, çakalamamız gerekiyor. Biraz daha mı?
Aha, oo. Ver. <laughs> Çok saçma. Ha, taş kağıt makas. Okey hadi. Taş kağıt makas. Yine ben başlıyorum. <laughs> Seninle ilgili en sevdiğim 3 şey. Nokta atışı yapacaksın. Haydi bakalım.
Tam nokta atışı mı?
Evet, 3 şey.
Özellik değil mi?
Evet.
<laughs> Detaycı olabilmem. İkimiz de temizlemek. Oy konuşamıyorum heyecandan.
Doğru mu yanlış mı söylemeyeceğim bu arada.
Tabii. Yani ikimiz de düzen hastasıyız seninle.
Bir bu mu?
Evet. Benimle bir konuyu 8 ay boyunca bile hala konuşabiliyor olman.
3.
3 de dur. Bekle. <gasps> 3 gelmiyor. Ne olursa olsun her zaman yanında olacağımı bilmen.
Aferin.
Doğru muydu?
<laughs> Hepsi doğru.
Gerçekten 3 müydü?
Evet, hepsi doğru. Bravo. Helal olsun. Gerçekten helal olsun.
Çok korktum. Kişiliğimi en iyi hangi alkollü içecek tanımlar? Şu tarz.
Kokteyl adı vereyim mi yoksa tür mü söyleyeyim?
Evet.
Kokteyl adı vereceğim.
Kokteyl adı.
Tamam. Kozmopolitan. Pembe olan Kozmopolitan.
Tamam.
<laughs> Bravo.
Tamam. Ama çok riskliydi çünkü şarap diyebilirdi.
Kokteyli
Şarap deseydin yiyordun.
Nasıl tanıyorum?
Yani çünkü şarap en sevdiğim şey ama evet.
Nasıl tanıyorum? Nasıl tanıyorum? Ama seni tanımlamaz ona göre.
Helal kız.
<laughs> Bunu asla bilemezsin.
Sor.
Çünkü bunu hiç konuşmadık. <laughs> İstersen saçını arkaya çek aşkım. <laughs> Benim en nefret ettiğim ders.
Evet.
Çok basit bir soru ama hiç konuşmadık. Salla bir şey hadi. <laughs> Hiç konuşmadık bunu.
2 tane var aklımda.
Asla bilmiyorum. Ve bu dersten nefret etmemin sebebi hocayla travma yaşamam. Normalde dersi seviyorum yani. Ne olmuş olabilir?
Edebiyat.
Matematik diyecektim ama edebiyat.
Edebiyat mı?
Oha.
Vallahi helal olsun. Ama şey, kitap okumayı da çok seviyorum.
O yüzden edebiyat dedim.
Aynen, hepsini çok seviyorum ama yani hiç sevmiyorum.
Mesela şiirlerle çok aram yok diye.
Şiirden nefret ediyorum.
O yüzden onu diyecektim.
Helal olsun.
Şiirde sevmediğini biliyorum ben seni.
Oha.
Sen de Başak etkilisin. Başak etkiler şiirleri sever. Sen seversen demiştin ki hayır.
Ben şiirden nefret ederim.
Falan işte. Geliyor.
Bu arada Gönül Hoca değil, Gönül Hoca'yı çok seviyorum. Son edebiyat hocam. Gönül Hocam. I love you.
Kurgusal bir evrende yaşayabilseydim nerede yaşamak isterdim?
Hadi bakayım. Kurgusal ama değil mi? Gerçek değil.
Kurgusal.
Yiyeceğim ben burada kremayı, hissediyorum.
Basit düşün ama.
Bu muydu basit?
Hayır, basit düşün.
Hayır cevap ya şöyle ne bileyim. Bunun hakkında hiç konuşmadık.
Evet.
Bunu bir kere bir cümle içinde kullandım ben.
Uf, sallayacağım.
Aslında bulabileceğim bir şey ama şu an gelmez aklına.
Hadi ya. Asla yok. Yani ben anca şey derdim. Bari Melis'le alakalı bir şey sallayayım. Hani şey, Barbie'nin evreni. <laughs> Teşekkürler. <laughs> Sağ ol kardeşim.
Alis Harikalar Diyarı. Cevap Alice Harikalar Diyarı'ydı.
Sana yemin ediyorum diyecektim ki Alice Harikalar Diyarı. Sonra dedim ki Melis'le alakalı olsun bari deyip Barbie'ye çevirdim. <laughs> Ki ben de çok seviyorum Alice Harikalar Diyarı'nı. Benim sakalım oldu. Bunu kesin bilemeyecek. Oh, geliyor krema. Allah. Bak şimdi. Seninle böyle ilkokul, ortaokuldaki böyle sevgilerimizi falan konuşuyorduk, hatırlıyor musun? Sevgili denirse işte çocukluk aşklarımızı falan.
Evet. Evet.
Sonra ben sana bir çocuğu anlatmıştım. Ortaokulda okula geldi, çok popülerdi.
Evet. Hatırladım direkt çocuğu.
Çocuğun adı ne?
Dur. Dur.
Ne hikmetse çocuk bana çıkma teklifi etmişti. Çok garip bir hikaye. Ben bunu Melis'e anlattım. Güldük, eğlendik. Çocuğun ismini söyledim. Ama asla hatırlamadığından o kadar eminim ki. <laughs>
Harfler söyleyeceğim. Bunlarla alakalı bir isimdi. G, Z ve O ile alakalı bir harf vardı. Sanki isminin içinde Gökay mıydı? Gökhan.
Son kararın mı?
Gözkan. <laughs> Özkan.
Son kararını söyle.
Özkan.
<laughs> Aşırı eğleniyorsunuz siz değil mi?
Biz çok eğleniyoruz.
<laughs> Size hiçbir şey olmuyor.
Kulağım çıktı. Benden bakın surat beyaz. Benden nefret mi ediyorsun? Ben sana daha kibar yapıştırdım.
Akmasın diye o kadar hızlı yapıyorum. <laughs> Özür dilerim.
Bana peçete verir misin? Neydi ismi?
Yapıştım ki akmasın. Burak. Hiç alakası yok.
Ne alaka? Daha bir şeydi. <laughs>
Senden nefret etme, asla öyle bir şey.
Sadece gözümü açamıyorum. Hayatımın sonuna kadar bir içecek içecek. Bu hayır. Hayatımın sonuna kadar bir içecek içecek <laughs> olsam bu hangi içecek olurdu?
İçecek içecek olsam. Sütlü köpüklü Nescafe.
Hayır, biliyorsun.
Bu cevabı mı veriyorsun?
Biliyor muyum?
Bunu mu verdin? Emin misin? <laughs> Süt küpük üçü bir arada.
Sütlü köpük.
Chai latte.
Ne?
Bildiğin bir şey. Chai latte.
Asla bilmiyorum, saçmalama.
Neyi? Ben sadece chai latte içiyorum.
İki gözümdeki.
Biz birbirimizi tanımıyoruz.
Ve birbirimizden nefret ediyoruz.
Birbirimizden nefret ediyoruz.
Bunu biliyorsun.
Umarım.
Ünlü birini hayata döndürmek istesem kim olurdu? İsmini vermek zorunda değilsin. Hatırlamazsın çünkü ismini.
K-pop grubunda hemen açıklama yapmama izin ver, tamam mı?
Tamam.
K-pop grubunda sen ergenken böyle aşık olduğun bir kişi vardı. Ying Yong mu? Jin Yong mu ne bir şey bana anlatmıştı. Bayağı fanıydın falan. O kişiyi döndürmek isterdin.
Evet.
27 yaşında intihar etti.
Doğru. Kim Jong-un.
Ha? Tamam.
Bravo.
Aferin. Yapabilseydim hangi dönemi yaşamayı tercih ederdim? İki tane cevabı var.
Direkt söylüyorum.
Eminsin. Evet.
60'lar.
Evet. Diğerini bilirsin. Victoria mi?
En sevdiğim dizinin en sevdiğim karakteri.
Death Note'taki...
Dizi, anime değil.
Ha.
Hadi kurtar. Kurtaramayacaksın ama.
En sevdiğin dizi mi?
Benim en sevdiğim, taptığım dizi abi.
Geri zekalı oldum şu anda. <laughs> Ay.
En sevdiğim dizinin en sevdiğim karakteri, bu ne biçim arkadaş ya?
İki tane cevabım var. Büyük ihtimalle ikisi de doğru değil.
Hadi bakayım.
Ya Game of Thrones'tan biri ya da Two Broke Girls'tan Max.
Hangisi cevabı?
Two Broke Girls'tan Max.
Ama güzel yapıştırdım. Nasıl, kaç puan veriyorsunuz?
Evet. Neydi?
Game of Thrones Robb Stark.
Ya! O hangisiydi?
Ben Game of Thrones derdim ikisinin arasında kalsa çünkü daha sen savaşlı.
Aynen. Game of... O yüzden.
Karakteri bilemezdim.
Aynen Robb Stark.
Sadece Robb Stark hangisiydi ya?
Aşkım Ned Stark'ın oğlu. Ned Stark kimdi diyecek.
Ben izledim bu arada.
<laughs>
İlk 4 sezonu izledim.
The King in the North.
O sarışın kızın.
<laughs> Face ID'yi algılamıyor.
Sen Jon Snow'dan bahsediyorsun.
Aa, Jon Snow'dan bahsediyor.
<laughs> Jon Snow değil.
En sevdiğim prenses.
Haydi bakalım.
İsmini de verebilirsin yoksa...
Pardon, biz bu videodan önce hepsini biliriz ya diyorduk.
Neden bilemiyorum.
<laughs> Disney prenseslerinden. Hiçbir fikrim yok.
Düşünsen aslında mantık yürütürsen bulabilirsin.
Sarışın olanlardan biri kesin. Az önce Alice Harikalar Diyarında ilk aklıma gelmişti, söylemedim. O yüzden bu sefer söyleyeceğim ilk aklıma geleni. Cinderella. <laughs> Bok Cinderella.
Bak Cinderella kim? Kimin pembe elbisesi var?
Uyuyan güzel. Sleeping Beauty ya. Öf.
Aurora, evet, Sleeping Beauty hatta.
Yemin ediyorum ikisinin arasında kaldım.
Onun klasikleri, onun müziklerini dinliyorum ya.
Allah kahretsin.
Birbirimizi asla tanımıyormuşuz.
Küçükken benimle çok dalga geçiyorlardı. Neden?
Şimdi iki cevabı var bunun. Saçların çok kıvırcıktı.
Bu mu cevabın?
Ya da tenin esmer diye. Daha sonrasında saçını düzleştirmeye başlıyorsun. Acaba bunun psikolojik etkisinden dolayı mı? Tenin esmer diye.
Doğru, evet, bununla ilgili çok dalga geçiyorlardı.
Evet.
Küçükken.
Ten rengi çok şey değil.
Kendini o kadar koyu bir ten rengi olarak görüyor ki.
Ama küçükken
Hayatım boyunca tek bir markadan giyinecek olsam bu hangi marka olurdu? Tek bir marka.
çok hazırım. Chanel.
Doğru.
Oh! Konserine en çok gitmek istediğim şarkıcı.
Blackbear.
Doğru. <laughs>
En son hangi konsere gittim?
Aa, bu çok kötü oldu.
Aklıma iki tane geldi.
Kolay.
Neresi kolay ya?
Kolay.
Gerekeni yaptan sonra mı gittin yoksa o muydu?
O hangisi?
Tamam, o değil o zaman.
Aşkım geçen sene
Gerçekten hiçbir fikrim yok geçen sene yazları. First things first, I'm the realest. Iggy, yeah, Iggy, Iggy. Ay. <laughs>
The Blaze'di.
Aa evet.
Ya One Love'a gittim ya.
Sen var benim burada bir saat otursan The Blaze diye.
Bu bir şey değil mi?
<laughs>
Benim kolay sorularımın arasındaydı.
Ay.
Evet, hayal kırıklığına uğradım. Yani bilebilmen gerekiyordu bu soruyu.
Nefret ettiğim yemeklerden bir tanesini söyle. Hadi bakalım.
Lahana, pırasa, karnabahar.
Ya çok kolay.
Çok kolay düşündüğüm soruları bilemediğin için. Balayımı nerede geçirmek isterdim? İki cevabı var.
Hawaii.
Olur.
<laughs> Çok korktum. Bahamas diyecektim, Maldivler diyecektim.
Hepsi okeydi.
Son sorumu soruyorum. Benim insanlarda en nefret ettiğim özellik ne? Nokta atışı. Hadi bakalım.
Şey diyormuşum, her şey.
<laughs> Asla bilemem.
Empati yapamaması.
Oha Melis! Oha! Asla düşünmedim.
Seni tanıyorum.
Yuh! Vay be. Çok duygulandım şu an.
Sana çok riskli bir soru soruyorum.
Kesin yiyeceğim kremayı.
Beni her zaman gülümseten şey nedir?
Bu ne biçim soru ya?
Bunu ben bile şey yapamam yani o kadar
Bir şey diyeceğim. Tamam. Bu mesela bir eşya ya da bir şey olarak düşünme. Bir insan da olabilir. Beni her zaman gülümseten bir insan ama her zaman gülümsetiyor.
biri.
Biri mi?
Biri.
Seni her zaman gülümseten biri.
Hı hı.
Ben.
Evet. Cevap evet. Bak.
Ya.
Bir şey diyeceğim. Ben diyorum içimde bir şey hissediyorum.
Evet. Evet, bakar mısın?
Sen de yok. Bakarsın göbeğinden aşağıya.
Oha. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Eğer bu tarz videolardan isterseniz yine yapar mıyız? Yaparız ya.
Yaparız.
<laughs> Yaparız.
Biz her türlü şey yapabiliriz.
Her neyse, umarım eğlenmişsinizdir.
Evet, birbirimizi ne kadar iyi tanıyormuşuz. Ama bence yine başarılıydı.
Sonra. Bence de başarılıydı.
Yine tebrikler.
Tebrikler. Bir yıl daha arkadaşlık sözleşmesi uzatabiliriz. Diğer yaptığımız video için Melis'in kanalına bakmayı unutmayın. O da acayip eğlenceli oldu ve Melis kusuyor. En sevdiğim kısmı o.
Evet.
<laughs> Eğer bu videoyu beğendiyseniz ve bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız beğene basmayı unutmayın, yorum yapmayı unutmayın. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Mua! Kremalı kremalı öpüyorum sizi.
Hoşça kalın.
<laughs> Bye bye.
Bye.
Allah!
Yes.
Asla yok.
Now we're recording. Merhaba. Mesela.
Mesela.
Should we close?